Ebu Musa radıyallahu anh anlatıyor. Ebu Talip Şam'a gitmek üzere yola çıkmıştı. Yanında Kureyş kavminden bazı şahıslarla beraber henüz küçük yaşta olan Peygamber aleyhisselam da bulunuyordu. Rahip Bahira'nın bulunduğu yere yaklaşınca hayvanlarından inerek yükleri çözüp indirmeye başladılar. Rahip hemen onları karşılamaya çıktı. Halbuki bundan önceleri de buraya uğrak verirlerdi. Fakat Rahip Bahira çıkıp da onları karşılamaz, hususi bir iltifatta bulunmazdı. Bu defa henüz yüklerini çözmeye uğraşırlarken rahip çıka geldi ve birini arıyormuşçasına onların arasında dolaşmaya başladı. Peygamber aleyhisselamın yanma gelince elini verdi ve "Bu çocuk alemlerin efendisidir. Bu çocuk alemlerin Rabbi olan Allah'ın elçisidir. Allah onu alemlere rahmet olarak gönderiyor" dedi. Rahibin bu sözleri üzerine orada bulunanlardan bazı kimseler, "Bunu nereden biliyorsun?" diye Rahip Bahira'ya sordular. Rahip, "Siz Akabe'den ayrılınca ona secde etmeyen bir taş ve ağaç kalmadı. O taş ve ağaçlar ise yalnız bir peygamber için secde ederler" dedikten sonra, "Ben onu omuz kemiğinin altındaki küçük bir elmacık gibi olan peygamberlik mühründen de tanırım" diye ilave etti. Rahip bu konuşmalardan sonra dönüp onlara yemek hazırladı. Yemeği getirdiğinde Peygamber aleyhisselam develeri beklemekteydi. Rahip, "Onu buraya çağırın" dedi. Peygamber aleyhisselam o tarafa doğru dönüp gelmeye başladı. Üzerinde kendisini gölgeleyen bir bulut bulunuyordu. Oradakilere yaklaşınca önceden ağacın gölgesini insanlar işgal etmiş olduğundan kendisine ağacın gölgesinde yer kalmamıştı. Ancak Peygamber aleyhisselam oturunca ağaç uzanıp onu gölgesine aldı. Bunun üzerine rahip, "Ağacın gölgesine bakın nasıl ona uzandı" diye dikkatlerini çekti. Rahip onları ağırlarken kendilerinden Allah aşkı için bu çocuğu Rum diyarına götürmemelerini istedi ve çünkü Rumlar bu çocuğu görünce ondaki hususiyetleri görerek onun son peygamber olduğunu anlarlar ve katlederler dedi. Rahip döndüğünde Rum'dan 7 kişinin gelmiş bulunduğunu gördü. Onları karşılayarak "Ne sebeple buraya geldiniz?" diye sordu. Onlar da "Biz geldik çünkü zamanın peygamberi bu ay içerisinde bulunduğu şehirden çıkacak. Bu sebeple geçme ihtimali olan bütün yolların hepsine birer rahip gönderildi. Biz de onun geleceği haberini aldığımızdan senin yoluna gönderildik." Bunun üzerine rahip, "Arkanızda bıraktığınız kimseler arasında sizden hayırlı kimse var mı?" diye sordu. Onlar da, "Sizin bu yolunuza en hayırlılarımız seçildi" diye cevap verdiler. Rahip, "Allah'ın yapmayı murad ettiği bir işin meydana gelmesine mani olmaya hiçbir kimsenin kuvvetinin yeteceğini sanır mısınız?" dedi. Onlar da, "Hayır" dediler. Rahip, Bahira'nın bu irşadı üzerine, onlar da Peygamber aleyhisselama biat ettiler ve onunla beraber kaldılar.
Bu hadiseyi de saklı tutmaya azmettiler. Rahip daha sonra Kureyşlilere hitap ederek, "Allah için söyleyin, bu çocuğun velisi kimdir?" diye sordu. Kureyşliler de Ebu Talip'tir diye cevap verdiler. Rahip Ebu Talib'e dönerek çocuğu memleketine geri götürmek için tavsiye ve ısrarlarına devam etti. Nihayet Ebu Talip de buna kanaat getirdi ve çocuk yaşta bulunan Peygamber aleyhisselamı Mekke'ye gönderdiler. Rahip Bahira, Peygamber aleyhisselama yol azığı olmak üzere kurabiye ile zeytin vermiştir. Tirmizi. Değerli kardeşlerim, takip ve beğenmeyi unutmayalım. Allah hepinizden razı olsun.